Çeşitleri. Değerli dostlarım, bu kendi içerisinde pozitif hukuk, mevzu hukuk, ideal hukuk ve tarihi hukuk olarak ayrılır. Tarihi hukuk. Peki nedir bunlar? Değerli dostlar, eğer pozitif hukukta bilmen gereken şu. Bir ülkede yürürlükte bulunan, yani uygulanan bütün yazılı ve yazısız hukuk kurallarıdır. Hukuk kuralları. Yani baktığınızda anayasa, kanun, genelge, bunlar bizim için nedir değerli dostlar? Yazılı kaynaklar. Buna diyor artı bir de örf ve adetleri eklediysen, ki bunlar da bizim için yazısızdır. İşte diyor ben bunların hepsine birden ne derim diyor? Pozitif hukuk derim. Dikkat! Buradan size gelebilecek sorular hep şöyle geldi değerli dostlarım. Tanım verdi, ne olduğunu sordu. Mesela ilk sorusunda şunu sordu. Dedi ki bir ülkede yürürlükte bulunan bütün yazılı veya yazısız hukuk kuralları nedir dedi. Biz dedik ki pozitif hukuktur dedik. Anlaştık mı değerli dostlar? Onun için de lütfen dikkat edin bak. Hepsini beraber alıyorsanız, yazılı ve yazısız alıyorsanız ben buna ne diyormuşum? Pozitif. Peki mevzu hukuk ne? Mevzu hukuk sizin karşınıza mevzuat kelimesiyle de gelir. Peki ne demek bu? Bir ülkede yürürlükte bulunan bütün veya sadece yazılı hukuk kurallarıdır. Şimdi Allah nasip ederse atandığınızda sizler de dostlarım hep mevzuatınıza göre hareket edeceksiniz. Yani mesela bir veli geldi size dedi ki ya hocam şu benim çocuğu bir geçirsene ya falan dedi. Siz de çocuğun notlarına bir baktınız ki çocuk sayısal oynamış. Siz kalkıp da burada veliye şu cümleyi kuramayacaksınız. Ben seni bu safı nasıl geçireyim diyemeyeceksin. Veli de başından savmak için diyeceksin ki mevzuata göre mümkün değil diyeceksin. Hayırlı olsun, ne oldu? Bak sen yırtmış oldun. Onun için de lütfen mevzuatınıza hakim olun. Ha dikkat. ÖSYM buradan şöyle bir soru sordu ilkinde. Dedi ki bir ülkede yürürlükte bulunan bütün yazılı hukuk kuralları, pardon sadece yazılı hukuk kuralları nedir diye sordu. Biz direkt mevzu hukuk dedik. Ama ÖSYM 2 yıl sonrasında lisanstaysa şöyle bir soru sordu. Bir ülkede yürürlükte bulunan bütün yazılı hukuk kuralları nedir diye sordu değerli dostlarım. İşte bu sefer şu bütün kelimesinden dolayı insanları pozitif hukuka düşürmeyi başardı. Bakın şöyle anlatayım ben size, tamam mı? Sınıfımızın bu kısmı yazılı hukuk, bu kısmı ise yazısız hukuk olsun. Ben diyorum ki sadece yazılı hukuk benimle kantine gelsin diyorum. Dikkat edin, sadece bu taraf geliyor. Veya diyorum ki bütün yazılı hukuk benimle kantine gelsin diyorum. Yine sadece burası geliyor. Bakın dikkat edin, kelime aslında aynı. Ortak payda. Onun için de sizin burada dikkat etmeniz gereken ifade Yazılı mı yazısız mı? Bu ifadeye dikkat ederseniz herhangi bir şekilde sıkıntı doğurmuyorsunuz. Peki ideal hukuk ne? İdeal hukuk içinse diyor ki olması istenen yani hedeflenen hukuktur diyor ya da hukuk kuralları diyor. Kuralları. Mesela diyelim ki 2020'de bir anayasa hazırlıyorsunuz. Anayasası hazırlanacak ve diyorlar ki burada bize herkese sınırsız özgürlük verelim. Özgürlük. Değerli dostlar, herkese sınırsız özgürlük mümkün mü? Değil. Ama biz bir hedef koyduk mu? Koyduk. İşte koymuş olduğumuz bu hedefe biz ne diyormuşuz? İdeal hukuk diyoruz. Bakın öncelikle o zaman ben ne yapmam gerekiyormuş? Bir hedef koyuyorum. O hedefe uygun olarak da ne yapıyorum? Hukuk yaratıyorum. İşte ben bu koyduğum hedefe ne diyormuşum? İdeal hukuk. Peki tarihi hukuk ne? Değerli dostlar, tarihi hukuksa bir ülkede yürürlükte olmayan bütün yazılı ve yazısız hukuk kurallarıdır. Dikkat! Burada tarih dediği için değerli dostlarım bizler şunu algılıyoruz. İlla illa bir tarih olacak diye düşünüyoruz. Tamam, o var, onda bir sıkıntımız yok. Mesela 1876 Kanuni Esasi bizim için tarihtir. Veya 1961 Anayasası tarihtir. Ama lütfen dikkat, idam. Adam illa tarih vermek zorunda değil. Ama ben idamla ilgili ne biliyorum? 2004'te kalktı, doğru mu? O zaman 2004'ten itibaren idam bizim için nedir? Tarihi hukuktur. Veya tüzük. Değerli dostlarım, 2017 Anayasa değişikliği ve 2018 seçimleriyle kalktı. O zaman bu da benim için artık ne oldu? Tarih oldu. Yani burada bir şeye dikkat edin ha. İlla size bir tarih vermek zorunda değil. Uygulanıyor mu? Uygulanmıyor mu? Buna bakacaksınız. Eğer uygulanmıyorsa hayırlı uğurlu olsun. Benim için tarihtir. Mesela hatırlayın, ortalama 3-4 ay öncesinde Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Neydi? Memur alımlarında güvenlik soruşturması yapılamaz dedi. O zaman memur alımlarında güvenlik soruşturması yapılır ifadesi bizim için artık ne olmuştur? Tarih oldu. Veya öğretmen alımlarında mülakat diye bir kavram var, doğru mu? Yarın itibariyle mesela diyelim ki kalktılar ve dediler ki öğretmen alımlarında mülakat yapılmayacak denildi. Hayırlı olsun o zaman öğretmen alımlarında mülakat yapılır ifadesi bizim için artık ne olmuştur? Tarih olmuştur. Peki dedim ya, buradan bugüne kadar gelen sorular hep böyle. Verdi tanımı, ne olduğunu sordu. Buradan size gelebilecek tek bir soru var ya da zorlarsak o tarzda bir soru sorabiliyoruz. Sorarız size. Şöyle ki adam sorar, hukukun çeşitlerinin oluşum sırası nedir der.
Bak şimdi, tamam mı? En fantastik soru bu. Hukukun çeşitlerinin oluşum sırası. Hadi oluşturalım o zaman. Değerli dostlarım, ben bir hukuk oluşturacaksam öncelikle bir hedef koymam gerekiyor mu? Hedef koyacağım. O zaman dikkat, ideal hukuk bunun birinci adımı olacak. Biz bir hukuk devleti olduğumuza göre öncelikle biz bunu yazıya dökmek zorundayız. Doğru mu? O zaman ikinci sıraya ne gelecek? Mevzu hukuk gelecek. Ha, yazı bazen bize yetmeyecek, mecburen yazısızı işin içine alacağız. O zaman ne olacak? Üçüncü adım bu olacak. Ve son adımsa değerli dostlarım ne olacak? Tarihi hukuk olacak. Çünkü neden? Artık bizim için bir anlam ifade etmediği için. O zaman lütfen dikkat. Hukukun çeşitlerinin oluşum sırası nedir derse ideal, mevzu, pozitif ve tarihi hukuk olaraktan size bir sıralama verir. Bu sıralamaya da lütfen dikkat edin. Sizi çeldirecek şıksa aha bu sıralamadır. Yani sizi çeldirmek için pozitif, mevzu, ideal ve tarihi A şıkkına koyar. Siz de burada hani bütün kitaplarda falan böyle anlatılıyor ya benim size anlattığım gibi, sakın düşme. Sıralama neymiş? Önce ideali yapıyorsunuz. Sonra bunu yazılı hale getiriyorsunuz. Yazınız yetmiyor ya sizden faydalanıyorsunuz. Tarih ise bizim için artık nedir zaten? Ortada yoktur, yani çöptür. Anlaştık mı değerli dostlar? Var mı burada sıkıntısı olan? Peki. Haydi o zaman devam edelim. Hukuk kurallarının çeşitleri nedir? Hukuk kurallarının çeşitleri. Gelin bir de onu inceleyelim. Hukuk kurallarının çeşitleri. Cimrileşelim. Hepsini silmeyelim. Şimdi hukuk kurallarının çeşitleri. Değerli dostlar, emredici hukuk, tamamlayıcı hukuk, tanımlayıcı hukuk, yorumlayıcı hukuk ve yetki verici hukuk olarak ayrılır. Emredici hukuk için diyoruz ki, değerli dostlar, uyulması zorunludur. Kişiden kişiye değişmez. O zaman burada bir şeye dikkat edin. Emredici hukukta devletin üstünlüğü vardır. Devletin üstünlüğü var. Örneklerine bakalım. Mesela ne diyor? Kapalı alanda sigara yasak diyor. Mesela ne diyor değerli dostlarım? Radar diyor.
Bakın dikkat edin. Tamam mı? Devlet emri verecek, biz de bu emre uymak zorunda kalacağız. Bakın ifadelere dikkat ederseniz ifadeler sert. Tamam, bu bir emir cümlesi, onun için sert. Ama özünde ne var biliyor musunuz? Devletin vatandaşını tanımasının etkisi var. Onun için de devlet sert ifadeler kullanıyor. Çünkü niye? Bizi biliyor devlet. Hiç uzağa gitmeyin değerli dostlarım. Belediyeler kibarlık olsun diye yapıyorlar ya, lütfen çimlere basmayınız yazıyor. İnadına basıyorsun. Ama da buraya yazsa ki basma la çimlere desin, vallahi kimse basmaz. Ya da istiyorsanız deneyelim. Şu kapıya bir yazı yapıştırın, tamam mı? Lütfen kapıyı kapatınız deyin. Kimse bakmaz. Ama yapıştır oraya. Kapat da şu kapıyı da. Döner bir de bakar acaba kapanmış mı diye. İşte devlet bunu bildiği için de ne yapıyor değerli dostlarım? Bak ifadeleri sert kullanıyor. Bak dikkat edin. Radar. Hiç okudunuz mu? Lütfen yavaş, ileride radar var diyor mu? Hayır. Bu ne demek radar? Gel. Gel diyor ya, gel, sıkıntı yok. Hani Bursa'da şehrin içinde fazlaca var ya değerli dostlarım, elektronik radarlar var. Ne diyor orada? Otomobil 82 diyor. Bu ne demek? Oraya geldiğinde diyor ayağını o fren pedalına bas. Yoksa diyor ayağını kırarım diyor devlet. Biz de mecburen ne yapıyoruz? Ayağımızı o fren pedalına koyuyoruz değerli dostlarım. Oraya dikkat ederseniz genelde 3. fren lambalar hemen yanmaya başlar. Çünkü niye? Devlet emretti, biz de uymak zorundayız da ondan dolayı. Peki tamamlayıcı ne? Değerli dostlarım bakın, tamamlayıcı hukukun doğabilmesinde bir kere uyulması zorunlu değil. Ama neden doğar? Eksik bırakılan veya eksik anlaşılan ifadelerin tamamlanmasıdır. Mesela banka kredi ödeme günü veya faiz oranı gibi. Şöyle anlatayım ben size bunu. Bunu bir ay olarak düşünün değerli dostlarım. Ayın birinci günü, 30. günü. Devlet memurusunuz, 657'lisiniz inşallah ve 15'inde ise maaş alıyorsunuz, doğru mu? Siz bankadan kredi çekmişsiniz ve demişsiniz ki ayın 15'inde öderim demişsiniz. Şimdi devlet diyor ki size burada, arkadaş bu diyor ayet değil. Sen bunu illa illa ayın 15'inde ödemek zorunda değilsin diyor. Sen bunu diyor öncesinde diyor ödeyebilirsin. Sıkıntı yok. Ha sonrasında mı ödemek istedin? Tamam öde ama diyor faiziyle ödersin diyor. Bak devlet bize şunu demeye çalışıyor. Arkadaş sen zannediyorsun ki diyor sadece sadece ayın 15'inde öderim ben bunu. Sen bak burayı diyor eksik anladın. Bu o demek değildir diyor. Sen bunu diyor 1 ile 15 arasında rahatlıkla ödeyebilirsin. 15'inden sonra da ödeyebilirsin ama diyor faiziyle ödersin. Veya faiz oranlarına gel. Tamam mı? Diyelim ki ben değerli dostlarım Gökçe'den tamam mı borç aldım ve atıyorum 10 bin lira. Gökçe'ye de dedim ki Gökçe ben sana bunu tamam mı bir yıl sonrasında öderim dedim. Gökçe de dedi ki faiz alırım dedi. Ben dedim ki bak Gökçe faiz haram falan filan dedim ama yemedi Gökçe. Tamam dedim ya sıkıntı yok. Bir yıl sonrasında ben gittim Gökçe'ye 10 bin lirayı verdim. Gökçe bana dedi ki bunun faizi nerede dedi. Ben dedim ki Gökçe biz seninle faiz konuştuk ama faiz oranı konuşmadık dedim. Bak dikkat. Bizim şu anda eksik bıraktığımız bir yer var mı? Var. O da nedir? Faiz oranı. İşte orada devlet işin içine girecek ve bize diyecek ki Mehmet sen diyecek bu borcu aldığında Türkiye'deki faiz oranları atıyorum %8'miş. Sen diyecek bunun üzerinden Gökçe'ye faizini öde. Dikkat! Uyulması zorunlu değil dedim ya. Gökçe bana kalktı dedi ki ama dedi şu anda Türkiye'de faiz oranları %10. Ben dedi buna göre istiyorum dedi. Bak devlet bizim bir eksiğimizi tamamladı ama biz Gökçe ile daha sonrasında ortak bir paydada birleştik ve %9 üzerinden ben faiz ödedim. Bak bizim eksik bıraktığımız faiz oranı devlet baba geldi ve bizim için ne yaptı şu anda? Tamamlamış oldu. Ben buna ne diyormuşum? Tamamlayıcı hukuk. Peki tanımlayıcı ne? Değerli dostlar buradaysa hukuki terimlerin açıklanmasıdır. Mesela cebir suç demek. Pardon. Cebir evet suç demek. Kast bilerek demek. Taksir bilmeden demek. Veya müeyyide yaptırım demek. Şimdi değerli dostlarım düşünün ki biz daha böyle üç arkadaşımız bir araya geldik, tamam mı? Ve biz beraberce bir suç işlemek istiyoruz. Amacımız bu. Yakalandık. Ve savcı iddianamesinde dedi ki cebir işlemek için tamam mı? Pardon cürüm işlemek için örgüt oluşturmak dedi. Hoppala paşam malkara karam. Devlet orada suç işlemek için dese sıkıntı yok. Ama cürüm kelimesinden dolayı ben mecburen ne yapıyorum? Hakime, avukata koşuyorum. Doğru mu? Onun için de dikkat edin. Bak burada hukuki terimlerin açıklanması ne biliyor musunuz? Allah korusun. Diyelim ki hakim karşısına çıktınız. Ve hakim de değerli dostlarım size şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki ben senin cezanı adli para cezasına mı çevireyim, hükmün açıklanmasını geriye mi bırakayım dedi ya. Siz orada işte orada hakime sorma hakkına sahipsiniz. Çünkü niye? Tanımlayıcı hukuk size bu yetkiyi veriyor. Diyebilirsiniz ki sayın hakim hükmün açıklanmasını geriye bırakmak nedir? Veya sayın hakim adli para cezası nedir dersiniz. O da size bunu açıklamak zorunda. Çünkü neden? Tanımlayıcı hukuk size böyle bir hak tanımış durumda. Şimdi ben hani Gökçe'den borç almıştım ya değerli dostlar. Ödemedim. Tamam. Ve Gökçe de değerli dostlarım gitti bunu Hiç utanmamış, sıkılmamış, gitmiş beni icraya vermiş. Tamam. İcradan bana bir kağıt geldi. Aldım elime kağıt. Kağıtta yazıyor ki Gökçe'den almış olduğun 10 bin lirayı zamanında ödemediğin için hakkında icra-i müeyyide yapılacaktır. Bak ben Gökçe'yi tanıyorum, sıkıntı yok. 10 bin lirayı da tanıyorum çünkü yedim. Onda da sıkıntı yok. İcrayı konudan komşudan duydum, onu da biliyorum da la diyorum müeyyide ne, beni asacaklar mı? İşte devlet baba buraya tak bir parantez açıyor ve diyor ki tosunum diyor sakin ol. Müeyyide diyor yaptırımdır. Biz senden diyor bunu bu yolla alacağız diyor. Hayırlı olsun bak. İşte ben buna ne diyormuşum değerli dostlarım? Tanımlayıcı hukuk. Şunu da düzelteyim. Hiçbir de demiyoruz ha. Cebir neydi? Zorla yaptırmaktı. Tamam mı? Zorla. Ha. Cürüm suç demek. Onu da bil. Tamam mı? <laughs> Sonradan deme yani. <laughs> Anlaştık mı? Peki yorumlayıcı ne? Değerli dostlarım dikkat! Net olmayan ifadelerin netleşmesidir. Netleştirilmesi. Örneğin aybaşı. Örneğin harman zamanı gibi. Şöyle düşün. Allah nasip ederse inşallah değerli dostlarım sınava girdiniz, güzel bir puan aldınız, tercihlerinizi de yaptınız ve atandınız. Mesela bizim hacı atandı nereye? Çorum Alaca'ya, benim memlekete, medeniyete gitti. Tamam mı? Ben de orada diyelim ki beyaz eşya satıcısı bir adamım. Hacı geldi bana dedi ki ben buraya yeni tayin olan bir öğretmenim. Bana dedi bir televizyon lazım. Ben dedim ki tabii ki hocam verelim, ne demek dedim. Verdik hacıya televizyonu. Dedim hocam ne zaman ödersin? Hacı dedi ki ay başında öderim. Dedim tamam sıkıntı yok. Ayın biri oldu, hacı yok. İkisi oldu, hacı yok. Üçünde ben en sonunda gittim okulu bastım. Dedim ki hoca nerede bizim para? Hacı dedi ki daha ay başı değil ki. Hacıya göre ay başı maaş aldı ayın 15'i. Bana göre ise ay başı ayın ilk günü. O zaman dikkat bak. Burada net olmayan bir ifade var mı? Var. İşte devlet baba burada devreye girecek ve diyecek ki arkadaş ay başı her ayın ilk günü, ay sonu o ayın son günü, ay ortası ise o ayın 15. günüdür diyecek. Bundan sonrasında hacı alışveriş yaparken birisi sorduğunda ne zaman ödersin dediğinde hacı diyecek ki ay ortasında öderim. Ya da birisi bana gelip de dediğinde ay başında öderim dediğinde ben ona diyeceğim ki kardeşim sen maaşı ne zaman alıyorsun? Ne oldu bak netleşmiş olduk. Net bir ifade yok ama bunu devlet baba bizim için ne yaptı değerli dostlarım, tamam mı? Netleştirmiş oldu. Anlaşıldı mı değerli dostlarım? Şimdi mesela şöyle bir şey var. Burada yorumlayıcı hukukta şunu da örnek verebilirsiniz mesela. Allah nasip ederse inşallah tayin olduğunuzda tamam mı 657'ye tabi olacaksınız ya. 657'nin de bazı ifadeleri net değil. Onu ben size kanun boşluğu kısmında bir daha anlatacağım. Orada da zaten daha net anlayacaksınız bunu ne demek istediğimi. Anlaştık mı? Peki yetki vericilik ne? Değerli dostlar burada devletin kendinde olan Yetkileri kullanması için kişilere bırakmasıdır. Kişilere bırakması. Mesela değerli dostlarım, reddi miras. Mesela trafik kaza tutanağı. Trafik kaza tutanağından başlayalım. Önceden değerli dostlarım bir trafik kazası yaptığımızda biz ne yapıyorduk? Trafiği felç edip trafik polisini bekliyorduk. Devlet dedi ki maddi hasarlı trafik kazalarında can kaybı yoksa devletin polisini beklemek zorunda değilsin dedi. O anın fotoğrafını çek, arabalarını dedi sağ tarafa al ve dedi siz kendiniz o tutanağı düzenleyin dedi. Normalde tutanağı düzenleme yetkisi kimin? Devletin polisine ait. Doğru mu? İşte bu yetkiyi devlet ne yapmış oldu değerli dostlarım? Kişilere vermiş oldu. İşte ben buna ne diyormuşum? Yetki verici hukuk diyorum. Anlaştık mı değerli dostlarım? Bak yetki verici hukukun özünde bu var. Ha, peki şuna gelince değerli dostlarım, mirası kabul etmek, mirası pay etmek veya mirası reddetmek aslında devletin işi. Ama devlet işleyişi hızlandırabilmek için bunu mirasın sahiplerine, miras kalanlara bırakıyor. Şöyle düşünün mesela, tamam mı? Diyelim ki benim dedem öldü ki öldü. <laughs> Dedemden de bana miras kaldığını farz edin. Unutmayın ha, avukatlar burada birazcık işin şeylerine kaçıyorlar değerli dostlarım. Amiyane bir tabir olacak, kusura bakmayın, çakallığına kaçacaklar. Size öncelikle değerli dostlarım mirasın kalan kısmını üste yazarlar. Borç varsa onu da, yani buzdağının görünmeyen kısmını ise alta yazarlar. Diyelim ki işte dedim ya, dedemden bana miras kaldı. Ben okuyorum. Yazmış. Dedenizden size Çorum Alaca'da 50 dönüm tarla, Renault 12 model bir araba, 15 tane de koyun kaldı. Oo diyorum, çok iyi. Tam imza atacağım. Diyor ki ama diyor deden hovardaymış. Şununla şunu yemiş, bununla bunu etmiş. Ulan ben bir bakıyorum ki dedemin yüzü astarından pahalıya geliyor. İşte orada devletin bana verdiği yetkiyle ben şu cümleyi rahatlıkla kurabiliyorum. Diyebiliyorum ki reddi miras. Ben bu mirası reddettim deme hakkına sahipsiniz. Gerçi öyle bir durumda ben dedemi bile reddederim. O ayrı bir mesele, tamam mı? Yani Fatiha'yı bile yarım okurum dedim artık o saatten sonrasında. Ha, hocam herkes mirası reddetti. Ne olacak? Şimdi şöyle düşünün değerli dostlarım. Diyelim ki benim dedemin toplam borcu 200 bin lira. 100 bin liralıksa malı var. Ve herkesin de dedemden atıyorum 50'şer bin lira alacağı var ya. Herkes reddettikten sonra devlet o borcu satar, o malı satar. Ve borçlulara değerli dostlarım pay eder. Yani 100 bini dörde böler, kişi başı 25 bin lirayı ne yapar? Pay eder. Geriye kalan 25 bin lira ne olur hocam derseniz, devlet diyor ki bu adamın mirasçısı yok, malı da bundan ibaret. Onun için de diyor ben bu adamın diyor borcunu size tahsil ettim. Geriye kalan borç içinse diyor ahirette hesaplaşacaksınız. O kısım beni ilgilendirmez der devlet ve böylece de ne yapar? Borcu tamamen kapatmış olur. Anlaştık mı? Yani burada lütfen dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Devlet bize bir yetki verecek. Biz de bu yetkiyi ne yapacağız değerli dostlarım? Kullanmış olacağız. Var mı anlaşılmayan bir şey? Sorusu olan var mı şimdiye kadar? Peki. Haydi bakalım. Bunlar da ağız alışkanlığı. Sorusu olan var mı falan filan deyince ağız alışkanlığı değerli dostlarım. İdare edin artık.